Selam herkese sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Silkroad Online'ın yokluğunda böyle farklı oyunları, eskiden sevdiğim oyunlara falan bir e, tekrar başlayacağım. Bugün Neighbor from Hell oynayacağız. Şimdi öncelikle bu oyun nedir? Bu oyun aslında çok eski bir oyun. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin beş iki bin altı falan olması lazım. Çok emin olmayarak söylüyorum bunu. E, bu oyun bir televizyon programındasınız ve komşunuzu deli ediyorsunuz. Bu oyun bu. E, sezon bir, sezon iki ve sezon üç şeklinde ilk oyunu. Daha sonradan bir de ikinci oyunu var. Ben e, şu ilk dört bölüm bir hamlımı atmak için basit bölümlerde bir elimin altından çıkarttım. Şimdi sizlerle beraber bugün e, birinci sezonu bitireceğiz. Birinci sezonun bu bölümünden başlayalım. Şimdi oyunun mekanikleri çok basit. Klasik evin içerisindeki bazı malzemeleri bulup sırasıyla e, komşunuzu manyak ediyorsunuz. Oyunun bir tık daha sesini kısayım hatta. Hı. Karakterimiz burada. Biz zaten şu anda bir televizyon şovundayız. beş dakika gibi süremiz var. Hani bu süreleri de göz ardı etmememiz lazım. Şimdi buradaki asıl amaç şey, şimdi sekiz tane görevimiz var. sekiz tane görevi yapmak ama hani bu adamın şu e, sinir metresini hiçbir şekilde aşağı indirmememiz lazım. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Hemen şimdi şu yukarıdaydı. Bölümü hatırlıyorum yavaş yavaş da çok emin olmayarak telefonu aldık. Hemen şuradan topu değiştirebilir miyiz ya? Vallahi değiştirdik. Koş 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 koş. Keşke şunları yapsaydık ya. Sanırım arka arkaya full yapacağız ha. <laughs> Çocukları öldürdü aşağı, bowling topunu attı manyak. Şimdi yavaş yavaş bunu izleyelim. Hatta şöyle yapacağım. Bu da yine bir telefon şakalarımızdan bir tanesi.
üç, dört, beş, altı, yedi. Buraya gelince sekizde bitecek burada. Piyanoda bitireceğiz galiba. Bu karısının fotoğrafıyla falan oynuyoruz böyle. <laughs> Ya. Adamı izleyelim bence artık bu saatten şuraya geçelim de. Şimdi çiçeği koklayıp kusması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Kusmaya gidecek şimdi burası da full. <laughs> Ya aslında çok acımasızca bir oyun, tamam mı? Gerçekten böyle çok aşırı acımasızca bir oyun. Hatta şu ışıklarımı bir saniye bir yakayım. Aynen. Dur şöyle daha iyi görüneceğimdir büyük bir ihtimal. Aslında bakınca çok acımasız bir oyun ama çok eğlenceli bir oyun bu arada yani. Bu arada ilerleyen safhalarda hem bu aşağısı hem yukarısı diğer sezonlarda. İkinci sezonda üst kat, üçüncü sezondan itibaren teras ve alt kat falan açılıyor. Ya doksan dört mü? Terbiyesizlik ama bu ya. Yine şeyi verdi bize de. Hani Ha, bu arada oyunun bölümleri gerçekten beş altı dakikalık çok kısa bölümler. Yani dört dakikada falan bitti yani bölüm bu arada. üç buçuk dört dakikada. Oyun bu arada e, Steam'de yanlış hatırlamıyorsam beş altı lira gibi bir fiyattı ikisi beraber. Ben indirimden iki liraya mı öyle bir şey aldım yani. Şimdi en başta adamın rutinini öğrenmek çok önemli. Şimdi ben ilkin rutinini biliyordum ama bunun rutinini hiç hatırlamıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ha, bu adam burada bir duş sefası falan var. Bunu yediğine içtiğine bir ipnelik yapacağız ama. Bu buradan sonra duşa girecek büyük bir ihtimal. Kek yaptı. Ha, buraya bu bilyeleri katacağız. Burada yapıştırıcımız var mı? Aynen. Yapıştırıcı bu kitapları yapıştıracağız. Ardından daha sonra burayla oynayacağız. Lan boş bir şişe çıktı. Tamam, hatırladım şimdi. Buradan boş şişeye doldurup şunun yerine değiştireceğiz. Daha sonra suyuna da şunu katacaktık falan. Buradan tekrar dur. Aynen, okey değil mi? Bunu o zaman buradan başlasaydık keşke.
Ha siktir. Yakalanacağız mı? Ananı sikeyim, yakalanma. Yakalanmadı. Nice. <laughs> O korktum yani, dedim yakalandık kesin. Aa ulan şeyi unuttuk ya. Teyzenin fotoğrafını değiştirmeyi. Burada bitmeseydi keşke. Dur ya, bunu tekrar başlayacağım. Dur. Bunu beğenmedim. Orada teyzenin fotoğrafını yapsaydık hani şurada kekte bitirecektim ben o olayı da. Ama teyzenin adamın karısı ha bu arada. Ben ilk annesi zannediyordum bu oyunu ilk oynadığımda. Direkt böyle başlayacağım, bakın ne olacak. Aa yok, keşke başlamasaydım, dur. Çünkü şeyi alacağız, geri geleceğiz bir daha. Dur. Çok büyük hata yaptım ya. Çok aceleci davrandım. Bütün malzemeleri elime geçir. İlk bir rutinini öğreneceğiz adamın. Hani şimdi buradan da o şişeyle şeyi aldıktan sonra o şişeyi dolduracağız. Daha sonradan burayı komple hallettikten sonra bu arada hani şöyle sağ tuşla falan yavaş gitme. Çünkü ileriki bölümlerde köpek popan mopan falan filan da gelecek. İşler hepten sıkıntıya girecek burada. Şunu yaptıktan sonra kusuyor muydu ya? Yetiştirebilir miyiz? Gir dolaba. Girdi mi lan? Helal. O orayla uygulayan hemen burayı halledeceğim. Burayı hemen burayı halledeceğim. Burada bitecek zaten oyun. En son ha, dur. Buraya kusmasına gerek yok herhalde zaten.
Aynen. Dur. Olacak sanırım ya. Bunu yapıştıracağım. Bunu halledeceğim. Dur. İzleyelim tekrar burada. Bizim o su şişesini şeyle değiştiriyor. Kıllandı, full oldu gibi kıl. Her tarafı da kapkara olacak şimdi. İnşallah kusmaya geri gitmez ya. Benim şu anda en büyük korkum o. Banyoda mı bitirseydik acaba dedim de. Ha, karı kız fotoğrafına bak. Bir de sapık ha ipne. Öyle bir durumu da var. Bir bölümde şey var böyle. Karıya kıza falan bakıyor. Dürbünlü mü gözünü yapıştırdı. İlk sezonun ikinci bölümü falan olması lazım. Kusma lan. Ya vay ananı satayım, keşke kustur. Sakinleşecek ki şuradan girecek, bunu görmeyecek. Hmm, o kötü oldu. Buradan şimdi tekrar aşağı inecek çünkü. Sakinleşecek. Şunu göre yüzde doksan dörtte bitirecektik. Yine de yüzde doksan dörtte bitirecek. Yok yüzde beş mi veriyordu? seksen dokuzda falan bitireceğiz. Dur hatta bir de şeyi göstereyim ya. Yakalandığımız zaman bizi dövüyor. Öyle bir durum da var. Göstereceğim, bilerek yakalanacağım. Hadi lan. Aa, yakalanmadım. Ya da vazgeçtim ya, dur. Bakayım yüzde seksen dokuzda falan bitirirse. Şurada kustuğunu unuttum ya. Şurada kustursaydım böyle gelirdim. Hani yüzde yedi var. doksan üçte bitirdi. doksan birde pardon. İlk sezon hani Oscar şeyi kazandık. <laughs> Oscar ödülünü kazandık. Emmy ödülü şahsiyetten sonra Alper Umar'a geliyor. Şak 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 falan. Ya oyun bu tarz bir oyun. Şimdi ikinci sezonunda da başlayacağım. Hani o bölümü yarım saat bir saat yapmak istemiyorum. Böyle on dakikalık on dakikalık seriler halinde.
Ee, zaten ama yedi dakika. Şunlar da on dakika olması lazım maksimum yani. Ya da sekiz dakika falan. Oyun çok uzun süren bir oyun değil. Bu arada yaklaşık oyunu yarım saat kırk dakika içerisinde bitirebilirsin ama yarım saat kırk dakikada gerçekten çok eğlenceli vakit geçirebilirsiniz oyunda. Bu oyun benim çocukluğumun oyunlarından bir tanesiydi. Gerçekten hani eğlenerek oynadığım oyunlardan bir tanesiydi. Ee, sizin görüşleriniz ne? Bu arada hani Silkroad Online dışında farklı bir oyun oynamamı istediğiniz oyunlar var mı? Bunu aşağı yorum olarak yazarsınız sevinirim. Onun dışında videoyu beğenmeyi, paylaşmayın. Unutmayın ki burası Silkroad Online kanalı olduğu kadar aynı zamanda bir dizi, film ve oyun kanalı. Bu tarz böyle e, kendi sevdiğim ufak tefek oyunları böyle belki seriler halinde, belki başlayıp bitirme halinde e, parça parça çekeceğim. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
No! No!